Sesli Takvim 31 Ocak Salı 2023 Hicri 9 Recep 1444, Rumi 18 Kanunu Sani 1438, Kasım 85. Tarihte bugün İsmail Hakkı İzmirli'nin vefatı 1946 yılı. Ankara Televizyonu'nun deneme yayınına başlaması 1968 yılı. Günün sözü. Allah her şahsı gücünün yettiği ölçüde mükellef kılar. Herkesin kazandığı hayır kendine, yaptığı şer de kendinedir. Bakara Suresi 286. ayet. Günün hikayesi. Azrail'den kaçan adam. Günlerden bir gün kuşluk vakti saf bir adamcağız koşa koşa adaleti ve haklıya hakkını vermesiyle ünlü Hazreti Süleyman'ın sarayına geldi. Üzüntüden yüzü sararmış, dudakları morarmıştı. Hazreti Süleyman adamın halini görünce, "Ey efendi, ne oldu sana?" diye sordu. Adam, "Azrail bana öfkeyle öyle bir baktı ki sorma gitsin." Hazreti Süleyman, "Pekala, şimdi benden ne istiyorsun? Söyle bakalım." Adam, "Rüzgara emret de beni buradan Hindistan'a götürsün. Belki oraya gidince Azrail'in elinden canımı kurtarırım." Hazreti Süleyman'ın emri üzerine rüzgar, deniz üzerinden uçarak onu derhal Hindistan içlerinde bir yere götürdü, bıraktı. Ertesi gün Hazreti Süleyman meclisini kurmuş toplantı yaparken Azrail'e, "Ailesinden, vatanından ayırıp avare etmek için mi o Müslümana öyle öfkeyle baktın?" diye sordu. Azrail, "Ben ona ne zaman öfkeyle baktım ki? Yolumun üstünde onu görünce şaşırdım, burada ne arıyor diye hayretle ona baktım. Çünkü Allah bana bugün onun canını Hindistan'da al diye emretmişti. Şaşkınlıktan kendi kendime onun 100 kanadı olsa yine de Hindistan'a gitmesi çok zor, çok uzak ihtimal diye mırıldanmıştım" cevabını verdi. Ey yoksulluktan, ilahi takdirden korkan kişi! Bütün dünya işlerini bu hikayeyle kıyas et, gözünü aç. Kimden kaçıyoruz? Kendimizden mi? Olacak şey değil. Kimden bir şeyler kapıp kaçıyoruz? Allah'tan mı? Ne büyük bir hata.
Günün tarifi: tahinli kek. Malzemeler: 1 çay bardağı tahin, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı şeker, 2 çay bardağı un, 1 adet yumurta, 2 çorba kaşığı bal, 2-3 damla limon suyu, 2 kabartma tozu, 1 su bardağı ceviz içi. Yapılışı: Bardağı şekerle çırpın. İçine yoğurt, sıvı yağ, tahin, limon suyu ve bal koyup tekrar çırpın. Kabartma tozu ve un ilave edin. Ceviz içi katıp şekilli bir kek kalıbına dökün. 30 dakika pişirin. Günün yemek menüsü: Ezogelin çorbası, patlıcan kebabı, pirinç pilavı, yoğurt. Çocuğunuza isim: Kız Ceyda, erkek